Değerli misafirler, sevgili konuklar, saatlerimiz 1.22 itibariyle Türkiye'nin en çok izlenip izlenmeyecek olduğu henüz belli olmayan saat kanalından, Müebbet Saatler'den hepinize selamlar. Bu yılın ilk videosunu çekiyorum. İnşallah beğenerek izliyorsunuzdur. Yine yeni bir saatten bahsedeceğim. Öncesinde dün bir yorum geldi Casio Royal ile ilgili. Casio Royal'i tanıttığım videonun altına işte bir arkadaş yazmış işte abi alacağım fakat kasası plastik diye arkadaşlarım dandik olduğunu söylediler. Senin fikrin nedir diye. Evet, Casio Royal'in yani Casio AE 1200 bu modelin şu kasası, yani saatin kasası, dış kasası plastiktir. Bir nevi plastik. Aslında karbon fiber bilmem ne cart curt diye geçiyor. Tam adını bilemiyorum ama bu tabii plastik. Bunun bazı avantajları var. Bunun işte saatin hafif olmasını sağlıyor. Şimdi neden çok önemli? Çünkü biraz sonra tanıtacak olduğum saat çok ağır bir saat yani. Ağırlığı çok fazla. Kolda gerçekten ağırlık yapıyor. Bu mesela aynı ebatta, aynı görünüme sahip bir saat. Casio Royal. Fakat çok daha hafif. Ve tabii Casio olduğu için kalitesi kesinlikle tartışılmaz. Casio'nun saatleri, evet bu Made in China bir saat, yani Çin malı bir saat, fakat yine de Casio kalitesi standart. Çünkü Çin'deki fabrikaya adam mühendisini falan göndermiş. Kalite kontrolcüsünü göndermiş. Atıyorum. Bir şekilde aynı kaliteyi sağlamış. Aldığınız zaman yıllarca rahatlıkla kullanabilecek olduğunuz bir Casio saattir. Ben tereddütsüz bir şekilde kullanıyorum. En sevdiğim saatim de budur ha işte. Yani çünkü şey var. Hatırası büyük olduğu için severim bunu. En çok da bunu takarım. İşte üstünde dünya haritası var. Dünya saatleri var. Yurt dışında arkadaşlarım var. Bulundukları ülkede şu an saat kaç diye arada bakıp ona göre onları aramayı, mesaj atmayı falan seviyorum. Hoşuma gidiyor. Ayrıca dikkat çekiyor. İşte üstünde radar gibi bir şey var falan. Öğrencilerim soruyor. Hocam radar mı var? İşte diyorum radar var falan bilmem ne. <laughs> Saatin kasası plastik olduğu için hafif fakat bileziği daha ağırdır saatin kasasına göre. Ya bilmiyorum, ben genel olarak memnunum. Zaten şu anda bile halen daha işte yani şu an Ocak ayı 2025 satış fiyatı 2400 lira mı ne öyle bir şey yani Türkiye distribütöründe Ersa'da. Yani fiyatına göre bence fiyat performans bakımından Casio Royal ve hikayesi olan bir saat olduğu için de bence gayet alınabilir, kullanılabilir bir saat. Yani bu fiyata bundan çok daha kaliteli bir saat bulmak biraz zor. Yani açıkçası Çin malı no name saatlere biraz bakacaksınız. Bu ara ben Çin malı no name saatlere biraz sardırdım. Birkaç tane aldım, bayağı aldım. Birkaç tanesi çok dandik çıktı. Gerçekten çünkü çok ucuzlar. Gerçekten denemek için aldım.
Bugün bir tanesini tanıtacağım size. Bu birazcık daha fiyatlı. Ya biraz daha fiyatlı dediğimde gene 1700 liraya mı geldi? Öyle bir şey yani şu saat. 1800 liraya mı geldi? Öyle bir şey. İşte Lig diye bir marka. Çok bilinmiş, tanınmış, kendini ispatlamış bir marka değil. Arkadaşlar bu saat pilli bir saat değil. Kutusunu açalım şöyle. Bugün geldi. Ben sadece kutusunu bir kere açtım. Saati ayarladım. Ayarlaması çok kolay zaten. İçinden böyle bir kullanım kılavuzu çıktı. Abi çok komik. İçinden çıkan kullanım kılavuzunda firmanın işte başka saat modelleri var. Bir sürü işte model 2 koymuş. Model 2, model 3, model 5, 10 neyse. Fakat bu saatin modeli yok abi içinde. Bu yok. Zaten yani çok anlatılacak kullanım kılavuzuna gerek bir şey yok da. Böyle işte Çin malı saatlerde böyle saçma şeylerle karşılaşabiliyorsun. Arkadaşlar kullanım kılavuzu işte İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, İtalyanca, Çince veya Japonca bilmiyorum işte. Konnichiwa yani. Bizim mücadelemiz nereye kadar sürecek biliyor musunuz? Buraya eşek gibi Türkçe kullanım kılavuzu koyana kadar bu dünya, tamam mı? Abi Türkçe az buz bir dil değil ya. Dünyanın büyük bir çoğunluğu Türkçe konuşuyor. Türkçe, Türkiye Türkçesiyle buraya Türkçe yazılana kadar biz mücadele Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe seyahat halindeyiz. Saat bu. Çin'den geliyor. Gerçekten ağır ya. Bak şimdi bak. Saat bu. Mal bu abi. Şimdi bunu şu naylon zımbırtıdan çıkaralım. Aynen de böyle geliyor. Nasıl geldiyse şu an size öyle gösteriyorum. Naylondan kurtaralım. Casio Royal'i de yanına koyayım. Bak şimdi bu Casio Royal. Bu da Çin'de yapılmış Casio Royal. Bunun kalitesine güveniyoruz. İkisini yan yana koyalım. Yani bu çok ağır bir saat değil Casio Royal. Çok ağır değil. O yüzden bence daha pratik, daha hoş. Bunun cihazım şurada dursun. Tamam mı? Şöyle koyalım. Kadrajda dursun. Gelelim buna. Lig diye bir marka. Arkadaşlar bu saat pilli bir saat değil. Bu saat bir otomatik saat. Arkasını şöyle açayım da. Heh. Görün. Cam mekanizmayı görmemiz için cam mekan yapmışlar. Bakın saat hareket ettikçe bileğinizde şu dönen zımbırtı, adını bilmiyorum neyse, içindeki zembereği kuruyor. Şimdi normalde eskiden kurmalı saatlerde burada yandan kurardım öyle. Şık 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 kurardın. Zemberek sertleşince bırakırdın. O böyle günde bir sefer, 1,5 günde bir falan kurmak gerekiyordu. Fakat bu saati hiç kurmasam bile, koluna taksam bile kolundaki hareketle beraber kendi kendine kuruyor. Tamam mı? O yüzden lan, bileziği çok genişmiş. Bu ne ya? Boynumuza mı takacağız bunu? Bu ne? Bileziği çok genişmiş. Evet.
Çok geniş bir bilezikle geliyor. Güzel. Bunu birazcık bileziği daraltınca biraz daha hafifler. Gerçekten ağır bir saat ya. Şöyle birazcık yakından göstereyim. Yani hiçbir özelliği yok. Işığı yok. Tarihi göstermiyor. Buradaki kronograf gibi bir şey aslında kronograf değil. 24 saat kanalı var. 24 saati gösteriyor. Şurada saati biraz şöyle bozalım ayarını. Yani günü ilerletiyoruz şimdi. Saati ilerlettikçe burada ay ve güneş var. Şu an gündüz saati ayarlı. Yavaş yavaş akşam oluyor. Bilmiyorum kamerada görünüyor mu şöyle. Yıldızlar çıkmaya başladı. Hop ay çıktı. Sana diyor ki gece. Gündüze doğru gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bayağı şu ekranın etrafı, göstergenin etrafı falan dökme demirden yapılmış gibi ya. Gidiyoruz, hop tekrar sabah oldu. Böyle bir saat yapmışlar. Saat kaç şu anda? 1.30. Öğleden sonra 1.30. 1.30. Evet. Bir saniye göstergesi yok. Bu aslında Patek Philippe'in bir saatinin taklidi. Yani model birebir neredeyse taklit. Bunu içine bakıp da markası okunmadıktan sonra herkes Patek zanneder. Yerse tabii yani. Herkes biliyor ki biz Patek alıp da kolumuza takabilecek bütçelere sahip değiliz. Açık ve net. Şöyle bir sileyim bakayım. Güzel ya, parlıyor. Şu jelatinleri bir çıkaralım. Arkadaşlar saatin ağırlığı vallahi çok ağır ya. Şık bir saat ama kolda şık duruyor. Fakat şöyle bir şey var. Vallahi ben buna isim taktım. Bu emekli İSKİ Su Saati okuyucusu saati. Emekli İSKİ Su Saati okuyucusunun kol saati. Hani amcalar caminin önünde oturur ya, vakit saatini bekler. O amcanın kolundaki saat bu işte, anladın mı? Ağır, ben buradayım. 80 yıldır yaşıyorum diyor yani. Anladın mı? Arkadaş bunu ne peynir sarar gibi sarmış bunu Çinliler. Oğlum şu jelatine verdiğiniz paraya yazık. Bu nedir ya? Bak açılacak bir yer koymamışlar bunu. Bir de buradan çiziktirelim bakalım. Şu çakı, bak şu çakı, saatçi çakı. Bu çakı bu saatten pahalı lan. Vallahi. Baba yadigarı. Bu saatin öyle bir havası var ya. Emekli İSKİ Su Saati okuyucusu saati. Emekli İSKİ Su Saati okuyucusu kol saati.
Hay Rabbi, çok şükür çıktı. Bir de burada zavazingosu var. Bunu da buraya takmışlar ki yani bak ha ilk sen takıyorsun diye. Evet. Şöyle bir aynı Patek'in aynısı ya. Patek'in birebir aynısını yapmışlar hocam valla. Sadece büyük daraltacağım ama hoş saat. Şimdi bu böyle hareket ettikçe bunun içindeki mekanizma zembereğini kuruyor. Ayrıca kurmanıza gerek yok. Ha, ola ki çıkardınız saati, attınız kenara, köşeye, kıyıya. Saat böyle günlerce kalacak. Ama ustalığı koyuyorum. Direkt masanın üstüne koymadım. Gene buraya koydum. Diyelim çıkardınız kolunuzdan, attınız kenara, günlerce kalacak. Ne olacak? Zemberek boşa çıkacak. Saat duracak. Eskiden olsa ne yaparsın? Hemen yanından onu kurarsın. Tekrardan çalıştırırsın. Adam buna bir de o yüzden hem yandan kurma koymuş hem de hareket ettikçe kendi kendine kurma özelliği koymuş. Şuradan bir tane bakla çekeyim de saati daraltayım dedim. Bir taraf yaptı. Çift taraf yapmamışlar. Şuradan. Evet. Ters tarafı mı çekiyoruz acaba? Bir tarafını çekeceğiz işte. Evet. İçinden böyle bir aparat çıkıyor. Bununla beraber arkadaşlar işte sustasını çıkartıyorsun. Ve işte saati daraltıyorsun. Buradan bir bakla çıkartacağız. Ama şöyle bir lüple bakayım. Siz de bakın lüple. Standart. Evet, standart şey koymuşlar. Dur bakayım. Şunun ucunu biraz büyük yapmışlar. Ben de bunun daha küçüğü var. Bu içinden çıktı. Bununla beraber ayarlıyorsun onun için. Ben de bunun daha oluru var yani de. Ya şuradan küçültelim de uğraşmayalım diyorum. Acaba tersinden bir şey yapıyoruz? Farklı yapmışlar abi. Normalde bu böyle ama bu tık diye atar. Tabii. Bir şey Çin malı oldu mu? Bir tane Çin malı saat götürmüştüm şeye. Tamirci. Adam dedi ki bunun dedi tamir etsek dedi aşağı yukarı şu kadar masrafı var. Sen dedi git bunun yenisini al, aynısını. Bunu da bir tane siyahi vatandaştan almıştım. Çok sert ya, bunu ısıtmadan ucu çıktı biraz da buradan. Çıkıyor da bırakmıyor. Biraz bunu ısıtarak çekmem lazım.
Bu ucu çok kalın geliyor ya. Girmiyor buraya. Tık diye girmesi lazım hocam. Yok. Ucu girmiyor. Ucu girmiyor ki biz bunu buradan alalım. Neyse. Sonra daraltacağım. Emekli İSKİ Su Saati Okuyucusu saati. Kol saati. Arkadaşlar 1500 liraya yok 1000, 1600 mü 1700 liraya mı geldi ne işte. Temu'dan aldım ben bunu. Vergiler dahil. Genel olarak şöyle baktığın zaman şu köşeli kesimlerde ufak tefek bak şurada bir çapak kalmış mesela falan. Şimdi 500 bin liralık saat alsam böyle çapaklar olmaz ama 500 bin liraya 500 tane saat alabiliyorsun böyle. Arada öyle bir hesap farkı var. Başka bakayım şuraya şey koymuşlar mı? Amblem yok, koymamışlar. Sadece arkasında böyle şurayı cam mekan yapmışlar ki işte şu mekanizmayı görmemiz için. Başka bir şey yok. Birkaç tane daha Çin malı saat sipariş ettim, geliyor. Yani çok ucuz Çin malı saatler var. Çok dandikler. Gerçekten videosunu bile çekip koymaya değmez. Fakat bu içlerinde hani şu Çin malı saatler arasında birazcık da bilinen bir marka olmuş. Kendini ispatlamış anladığım kadarıyla. Çok da ilanı var. Çok da tercih ediliyor. Ve işte içlerinde en fiyatlısı da buydu. Aldık. Bakalım ne kadar çalışacak. Yani bu şimdi kurmalı bir saat. Yani otomatik bir saat pardon. Pil yok, bir şey yok. Hani pilli bir saat daha uzun ömürlü olur da bunun içindeki mekanizma bakalım ne kadar, kaç ay mı çalışır, kaç yıl mı çalışır göreceğiz. Ne kadar uzun ömürlü olur bilmiyorum ama fiyat bakımından dediğim gibi çok uygun. Yani bunlar çok ucuz saatler. Kendini ispatlaması biraz riskli. Bunun üstüne buna verecek olduğun paranın üstüne ya bir tane saat almak istiyorsan üstüne koy bir 500 lira daha. Git böyle bir tane Casio Royal al. Ya başka bir modelini al. Sen bilirsin. Üzerine koy 2 3 5 daha. Ama emin ol bu saati yani Casio Royal'i 10 yılda kullanırsın. 30 yılda kullanırsın. Kullanırsın yani hiçbir şey olmaz. Bunun sadece pili biter. Pilini değiştirirsin. O da 10 yıl, şu saatin pili 10 yılda bitiyor. 10 senede. 10 senede bitiyor yani. Bunlar bu Çin malı kendini ispatlamamış Çin malı saatler biraz macera. Ne olacak olduğu belli olmaz. Bakalım. Aldık, deneyeceğiz. Bak kordonlu bile. Ah, şu Casio Royal'in şimdi bileziğini daraltayım desen tık diye hemen çıkar. Ayarlarsın. Şurada da ince ayarı vardır hatta. Bunda hiç öyle bir şey yok. İnce ayar koymamışlar. Bileziği de uğraştırdı vallahi. Neyse bakacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emekli İSKİ Su Saati Okuyucusu saati. Lig. Lige. Lig. Neyse işte ne zıkkımsa. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi seneler.